Bir kongrede bir vali imzası önemli. 84 bildirinin 32 tanesinin Yalova Üniversitesi akademisyenleri tarafından sunulduğunu bildirmekten de Yalova Üniversitesi hocası olarak, mensubu olarak gururla söylemek isterim. Tarih, tarım, turizm, hayvancılık, afet, süs bitkileri yetiştiriciliği, tersanecilik gibi Yalova'ya özgü konularda gelen bildirilerin dağılımına baktığımızda 13 tane bildiri tarih alanında geldi ve birinci sırada yer aldı. Bunun ardından tarım, arkeoloji ve dezavantajlı gruplarla ilgili 8'er bildiri ikinci sırada alan olarak yerini aldı. Tersanecilik ise 7 tane bildiriyle en çok bildiri gelen konular arasında 3. sıradaydı. Bu birbirinden değerli konularda Yalova'ya ve ilgili alan yazına, ilgili bilim dalına katkı sağlayacağına inandığımız ve 124 yazar tarafından sunulacak olan, hazırlanmış olan bu 84 bildiri 2 gün boyunca, bugün ve yarın öğleye kadar paralel oturumlar şeklinde toplam 20 oturumda dinleyicilerin ilgisine yazarları tarafından sunulacaktır.
Bizim yerel yönetimler, şehir, kamu yönetimi, çalışanların çok bildiği bir dörtlük vardır. Anadolu'nun büyük manevi önderlerinden Hacı Bayram Veli'ye ait olan Nagihan bir şehre vardım, anı ben yapılır gördüm, ben dahi bile yapıldım, taş ve toprak arasında. Değerli davetliler, aslında bizim İlhan Tekeli hocamızın bir tespiti var. İnsanoğlunun en büyük icatı şehir kurmaktır, şehir yapmaktır der. Aslında insan başlangıçta şehri yapar, daha sonra da o şehir kendi insanlarını yapmaya başlar. Dolayısıyla bazen bu tür etkinliklerin, biz İl Özel İdaresi olarak çeşitli yayınlar yaptık. Bu dönem özellikle kültür sanat alanında bir takım eserler üretmeye gayret ettik. Bu Yalova Kongresi de aslında İl Özel İdaresi ve Yalova Belediyesi'nin desteğiyle gerçekleştirilen Yalova Kongresi de Yalova'nın kurtuluşunun 100. yılı vesilesiyle yaptığımız son etkinliklerden bir tanesi ve bu anlamda yapılan bir bilimsel etkinlik. Zaman zaman Rutin işleyiş içerisinde, Yalova dinamik bir şehir, bu dinamizm içerisinde bu çalışmalar bazen bir detay, bazen bir angarya, bazen tali bir iş olarak değerlendiriliyor. Ama Sene hocamızın da ifade ettiği gibi asla öyle değil. Bu dörtlükte Hacı Bayram Veli'nin ifade etmek istediği gibi aslında insanların yaşadığı her yer, binaların, arabaların olduğu her yer şehir değildir. Şehir başka bir şeydir. Dolayısıyla bir yer, yani adına yer dediğimiz bir mekan, kültürle, sanatla, edebiyatla, bilimle şehir haline gelir. Yani o şehir sizi doğumunuzdan ölümünüze kadar bir anne gibi sarar, sarmalar ve tekamül etmiş bir insana dönüştürür. Dolayısıyla biz Yalova'nın 25 yıllık il olma hikayesinde aslında yapmaya çalıştığımız şey Yalova'yı bir şehre dönüştürmek.
Biz üniversite olarak burada aktif olarak rol aldık. Yani organizasyonu üstlendik. Çünkü biliyoruz ki üniversiteler toplumun ekonomik, sosyal, kültürel gelişmesinin lokomotifidir ve öyle olmalıdır. Bunun için de hem ülkemiz hem de Yalova özelinde kalkınma ve gelişme potansiyeli ve bu potansiyelin aktivasyonu konusundaki çalışmaları önemsiyoruz. Bunun için de her türlü kuruluşlarla işbirliklerini geliştiriyoruz. Özel sektörle, kamu kuruluşlarıyla, sivil kuruluşlarla işbirliklerini hızlı bir şekilde geliştiriyoruz. Malumunuz üniversitemiz talihsiz bir şekilde kuruluş yıllarında hep beraber yaşadığımız bir sıkıntıya maruz kaldığı için gelişmesini geciktirmiş oldu. Ama son 3 yıl içerisinde 4 fakülteden 9 fakülteye çıkardık. Tıp fakültesini kazandırdık ilimize. Teknoloji merkezi kurduk. Yine özel sektörle ortak meslek yüksekokulu, istihdam güvenceli meslek yüksekokulu açtık. Ve diğer birçok projeleri çevremizdeki partnerlerimizle, iş dünyasıyla yaptık ve şu anda devam ettiriyoruz. Bu çalışmaları da hızlı bir şekilde sürdürmeye kararlıyız. Artık üniversitemiz rüştünü ispat edecek bir olgunluğa ulaşmış durumdadır.
Bir il oluşurken <clears throat> kolay oluşmuyor. Kültürü daha doğrusu <clears throat> kolay oluşmuyor. Ama Yalova daha önce de bahsettiğim gibi ne şehri olacağını tartışırken bugün o şehirli olmayı gerçekleştirmiş, hangi anlamda kalitemizi daha yükseltiriz diye çalışıyor. Sayın hocamızın söylediği şekliyle Yalova Üniversitesi Yalova'ya çok şey katacaktı. Biraz gecikti ama gördüğüm kadarıyla Yalova'ya katacaklarını da kat be kat arttırarak devam ettiğini görüyorum. Bir üniversite kendi iliyle bütünleşmediğinde, kendi ilinden, kurulmuş olduğu ilden öğretim görevlisi almadığı sürece o ilin kalbine girmez. Bunu çok daha öncesinde söylemiştim. Öğretim görevlisi yetiştirme noktasında söylemiştim. Yalova'da öğretmen olma hasebiyle birçok kaliteli öğrencinin yetiştirildiğini ve bunların büyük bir bölümünün yurt dışına çıktığı gibi yurt içinde de değerli hocalarımızın olduğunu görüyorum.
İsteyen. Yıllar sonra tekrar size hitap etmek dolayısıyla sanıyorum ayrıca bir sürur içer. Hem Türkiye'deki üniversitelerde hem de Orta Asya'daki üniversitelerde görev almış.